Efendim, yan kesiciler tantanacılık denilen yöntemle turiste pusu kurdu. Sokak ortasında adeta güreşir gibi yapıp yüz otuz beş bin lirasını çaldılar. Güvenlik kameralarına yakalanan üç hırsızdan ikisi hala firari.
Birden turistlerin arasına daldılar. Tutun yakalayın hırsız dedim.
Kavga da gerginlik de yalandı. Ama turistin cebinden yüz otuz beş bin lirayı gerçekten çaldılar.
Turist geliyordu. İki kişi bundan kavga gibi yapıyorlardı. Parayı çaldılar.
Dört gaspçı Fatih'te Amerika'dan gelen bu Arap turist ve ailesine tuzak kurdu.
O yabancı turist Beyazıt'ta bir döviz bürosunda işlem yaptı ve yedi bin beş yüz doları aldıktan sonra ailesiyle Gedikpaşa sokaklarında yürümeye başladı. Ama dört soyguncu onu adım adım takipteydi. Hatta parayı hangi cebine koyduğunu bile biliyordu.
Gaspçılar ikişerli gruba ayrıldı. İkisi takibe başladı. Diğer ikisi ise karşı taraftan gözlemeye başladı. Turist yaklaşınca tantanacılık denilen taktiği devreye soktular. Biri kavga ediyormuş gibi yapıp turiste adeta tek daldı.
Olayın ortasında kaldı, şok oldum ben. Beynim durdu.
Turist neye uğradığını şaşırdı. Farkında değildi ama dört koldan sarılmıştı. Sadece iki saniyede sağ cebinden yedi bin beş yüz doları alıp çantaya koydular.
yedi bin beş yüz dolar alıp çantaya koyan iki soyguncu bir tarafa, diğer iki soyguncu bir tarafa kaçtı. Ama onlar hedef şaşırttı ve gözler bir anda üzerinde para olmayan iki soyguncuya çevrildi. Ve çevredeki esnaf onlardan birini yüz metre ileride yakalayıp feci şekilde dövdü.
Yaralı yan kesicinin telefonundan suç ortaklarını arattılar, parayı istettiler. Fatih İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri yan kesicilerden birini yakaladı. O tutuklandı ama yüz otuz beş bin lira ve diğer üçü hala yok.